Bak yine acıyor sol yanım.
Klienta.
En azından tarihe not olarak düşsün. Yani enkaz altında.
Crosshair açık değil mi sende?
Ya.
Aa!
Ölüyor ölüyor.
Ölüyor mu?
Kurtarmıyor. Kurtarmıyor.
Yani garanti parayı görünce. Ya elli olduktan sonra burası iyi de elli.
Ya yemek sepetinin uygulamasını hangi salak tasarladı ya?
Böyle bir
Evet peygamberim. Evet peygamberim. Evet peygamberim. Evet peygamberim.
Oğlum.
Ben de.
Oha.
<laughs>